Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Osmanlı Devleti kuruluş dönemine genel çerçevesiyle birlikte oluşturalım. Bu konudan sınavda direkt olarak soru beklenmez ama bağlantı kurmak açısından önemlidir. Kuruluş dönemi 1299 yılından İstanbul'un fethine kadar sürecek olan dönemdir. Bu dönemin padişahlarından olan Osman Bey ile ilgili lakabı Fahruddin'dir. 1302 yılında ilk Osmanlı-Bizans Savaşı yapılmıştır. Bu savaşın adı Koyunhisar Savaşı'dır. Osmanlı Devleti kazanmıştır. Bu dönemde ilk defa vergi alınmıştır. Pazar vergisi, kültür medeniyette bahsetmiştik, baç vergisi. İlk defa bakır para bastırıldı. İlk defa kadı ataması yapıldı. Tımar sistemi uygulandı. Osman Bey'den sonra Orhan Bey'e bakarsak Orhan Bey'in lakabı İhtiyareddin'dir. 1329 yılında Bizans ile Palekanon, diğer adıyla Maltepe Savaşı yapıldı. Genelde bu bilgi soru bankalarında çok çıkıyor. İlk saray yapıldı, Bey Sarayı. İlk medrese açıldı, İznik Medresesi. İlk cami yapıldı, Hacı Özbek Camii. Osman Bey bakır para bastırmıştı, Orhan Bey ise gümüş para bastırdı. İlk ordu kuruldu, Yaya ve Müsellem adıyla. İlk divan kuruldu ve bu dönemde ilk defa iskan politikası uygulandı. Orhan Bey Sultan unvanını kullanan ilk padişahtır. Bunun gibi bu dönemde birçok gelişme yaşanmıştır. Ama ben en önemlilerini seçmeye çalıştım. Zaten biz şunu bilelim ki Osmanlı'da genelde ilk yapan Orhan Bey'dir, kaldıran ise 2. Mahmut'tur. Orhan Bey vefat edince başa 1. Murat geçmiştir. 1. Murat zamanında 1363'te Sazlıdere Savaşı yapılmıştır. Bu savaşla birlikte Edirne alınmıştır. Bence önemli bir nokta, 1364 yılında ilk defa Osmanlı-Haçlı Savaşı yapılmıştır. Bu savaşın adı Sırp Sındığı Savaşı'dır ve Osmanlı kazanmıştır. 1369 yılında bu sefer daha büyük bir Haçlı ordusuyla 1. Kosova Savaşı yapılmıştır ve yine Osmanlı Devleti kazanmıştır. Bu dönemde Yeniçeri Ocağı ve Kapıkulu Ocağı kurulmuştur. Ayrıca Rumeli Beylerbeyi kurulmuştur. İlk veraset değişikliği yapılmıştır. Ülke hükümdar ve ailesinin ortak malıdır anlayışı yerine ülke hükümdar ve oğullarına aittir anlayışına geçilmiştir. Bu dönemde kazaskerlik, defterdarlık ve sadrazamlık makamları kurulmuştur ve son olarak pençik sistemi uygulanmıştır. Yıldırım Beyazıt ise Frenk Yazısı Savaşı'nda Yıldırım unvanını almıştır. Anadolu Türk siyasi birliği büyük ölçüde sağlanmıştır. İleride yükselme dönemi padişahı olan Yavuz Sultan Selim döneminde Dulkadiroğullarına son vererek Anadolu Türk siyasi birliği tamamen sağlanacaktır. 1396'da Haçlılar ile Niğbolu Savaşı yapılıp kazanılmıştır. Savaşın sonunda Sultani İklimi Rum unvanı verilmiştir halife tarafından. Ayrıca bu dönemde ilk defa hastane açılmıştır.
İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı padişahı Yıldırım Beyazıt'tır ama başarılı olamamıştır. İleride biliyoruz ki Fatih Sultan Mehmet fethedecektir. Anadolu Hisarı yapılmıştır. Anadolu Beylerbeyi kurulmuştur. 1402 yılında Timurlarla Ankara Savaşı yapılmış ve kaybedilmiştir. Sebepleri arasında Timur'dan kaçan beyliklerin Yıldırım Beyazıt'a sığınması, lider olma savaşı, Anadolu beyliklerinin Timur'u kışkırtması ve Timur'un Sivas'ı işgal etmesi nedenleri arasındadır. Bu savaşın sonucunda Osmanlı Devleti Fetret devrine girmiş, taht kavgaları başlamıştır. Ve bu savaşın sonunda Yıldırım Beyazıt esir düşmüştür. Anadolu siyasi birliği bozulmuştur ve İstanbul'un alınması gecikmiştir. Yıldırım Beyazıt'tan sonra Çelebi Mehmet dönemine bakarsak bu padişah ile ilgili Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu diyebiliriz. Venedik ile ilk deniz savaşının yapıldığını, Çalıbey Savaşı, Osmanlı tarihinin ilk dini ayaklanması Şeyh Bedrettin çıkmıştır bu dönemde. 2. Murat döneminde ise 2. Murat'ın lakabı Ebul Hayrat'tır. Bu dönemde 1444 yılında Macarlarla Edirne-Segedin Anlaşması yapılmıştır. Bu anlaşmaya göre 10 yıl boyunca Osmanlılar ile Macaristanlar savaş yapmayacak. 1444 yılında Osmanlılar ile Haçlılar arasında Varna Savaşı yapılıp kazanılacak. Ayrıca ilk Yeniçeri isyanı olan Buçuktepe isyanı bu dönemde çıkmıştır. 1448'de Osmanlılar ile Haçlılar arasında 2. Kosova Savaşı yapıldı ve bir kez daha Osmanlılar galip geldi. Kuruluş dönemini bitirmiş olduk ama konunun sonunda Haçlılar ile yapılan savaşları tablomuzda görelim. Sınav 2 kodlamasıyla bunlar Sırp Sındığı Savaşı, 1. Kosova, Niğbolu, Varna ve 2. Kosova'dır. Ama kodlamanın bozulmaması açısından Ankara'yı da tablomuza ekledik. Ama Ankara Timurlar ile yapılmıştır. Böylelikle Osmanlı Devleti kuruluş dönemini bitirmiş olduk. Kendimce önemli gördüğüm noktaları toparlamaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.